Evet arkadaşlar. Bugün efsane bir şey yapacağız. Şimdi biliyorsunuz ki televizyon seyretmiştik. Şimdi de Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet.
Kim dedi?
Eymen, sen oynayacaksın, ben çekeceğim hadi. Benim efsanevim var.
Hı? Bir uzaklaştın, şeyim geldi. Özel ayım geldi.
Evet arkadaşlar, osurdu az önce. Ya deli misin ki osuruyorsun?
Ne yaptım geldi.
Yapma.
5 dakika AFK'yim. Ben AFK'sın. Git. Ortaya Spike'la giren deli.
Oğlum zaten delisin.
S. Alo. Ya kız. Allah Allah lömbür lömbür tıs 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 tıs.
Kaç bak şili var.
Ama bana ne? Ben kendime güveniyorum yenebileceğime. Ana niye?
Evet arkadaşlar, böyle kötü oynuyor ki yeniliyor. Ver şunu.
Hayır. Sen kendin buldun fikri. Yoksa ben video çekmeyecektim.
Evet arkadaşlar, bu salak gibi oynadığı için yani çekemiyorum ki ya.
Sen de salak salak oynuyorsun.
O kadar kötü oynuyorsun ki. Nita ile oyna sen, Allah Allah. Teke Nita ile gir.
Tamam sen bittin.
Teke Nita ile gir. Shelly ile neden giriyorsun?
Max diye.
Shelly ile neden giriyorsun?
Max diye. Max'ını düşüreceğim. Dermişim şaka şaka.
Arkadaşlarıma böyle kötü şeyler yapmam ben asla. Çünkü ben mahsuru. Git. Git. E tamam öldün sen gel. Teşekkürler. Pırt. En. Bam bam bam. Bu dynamite kötüymüş. Eymen ve kötü hayal düşünceleri. Bam bam. Kerem.
Ya kaç Dynamite'den kaç.
Aa. Dinamit atıyor. Ölmedim lan.
Evet o kadar salak oynuyor ki yani.
Altıncı oldum ya.
Lan bırak şu tableti.
Hayır. Çekme video bana ne?
Sen de şey olma ya.
Dur.
Şey olmayacaksın.
Kulüp adını söyleme. Zaten de bilmiyorsun. Ve arkadaşlar bir dakika.
Yok git ya, bir daha seninle video çekmeyeceğim.
Tamam. İstemem.
Evet arkadaşlar burası benim odam. Çok güzel bu arada. Kartlarım falan var. Bunun içinde mi kartlar? Kartlarım var burada. Burada yastığım var, yere atmışlar. Evet arkadaşlar.
Kerem ne yaptığını sorabilir miyim? Kapıyı yamulttu. Bak bak. Kapı yamuk duruyor Kerem.
Her gün öyle <laughs> oluyor zaten.
Hemen. Yo. Normalde annen açtığım düz oluyor. Sen yamuk açtın.
Evet arkadaşlar çok güzel bir yer burası ya.
Arkadaşlar şu kapının şeklini göstersene arkadaşlar.
<laughs> Vallahi. Neyse.
Bakın. Böyle ya. Bak düğ giriyor, yamuk çıkıyor. Ve kapıyı ittirebiliyorsun. Açılıyor. Ne yaptıysan.
Abi Brawl Stars videosu çekeceğim de şununla vallahi çekilmez ya. Ya şununla vallahi Brawl Stars videosu çekilmez ya. Seninle.
Benim kanalıma izlesinler. Her gün Brawl Stars videosu, her gün birinci oluyorum. Kim geldi lan? Aha annemden mi lan o?
Pislik herif piçler geldi. Arkadaşlar benim dediğimi taklit yapmayın. Bakın o küfür de ama bakın şey yapmayın, tamam mı? Bakın küfür ettim de ama o küfürü siz demeyin, tamam mı? Çok kötü bir laf çünkü. O küfürü siz demeyin, tamam mı? Tanımadığım birisine dedim de ondan yani.
Sadece küfür ettiğinizde dedim. Yani size bulaştıklarında. Aa dur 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 dur. Aa burada kaldı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Günaydın anne. Evet arkadaşlar, saat 7'de çekmeye başlamıştım.
Bir günde iki video yayınlıyor.
Abi bakın 160 bin abone olun. Size bir tane hesabımı vereceğim. Verebilirsem tabii ki. Vereceğim.
Çekiliş yapacağım. Çekilişte kim çıkarsa onu vereceğim. Ben bak Pikachu Gamer'a yazsınlar.
Vereceğim. Kim?
Hepsi büyük Pikachu Gamer. Gamer yani. Krampon çekiliş yapıyorum hadi. Adidas orijinal.
Evet. Yani Brawl Stars hesabımı vereceğim. Ama o gördüğünüz şey değil. 1000 kupalık hesabımı vereceğim de 13 karakter var. O kadar kötü karakterler yok. Yani
Spike ve Leon'u yok. Crow hiç yok. Zaten o yüzden Crow'u sayma.
1000 kupalık hesabımı size vereceğim.
Ya niye veriyorsun? Oğlum insanlar da 1000 kupa yapar yani mesela. Bence o 7000 kupalı yap. Çünkü 70 bin, ay 7000 var ya kupalı.
Evet.
Çok abone olursan o 7000'liği var. 100 aboneye geçsin 7000'liği var.
Evet arkadaşlar 1000 kupalık hesabımı size vereceğim.
Oğlum insanlar çok kolay yapar o 1000 kupayı yani. Çocuklar da yapar ama 7000'i biraz daha zor yaparlar, anladın mı?
1000 kupalı vereceğim. Tabii verebilirsem. Nasıl veriyorduk ki hesabı?
Hesabının Gmail'ini söylüyorsun ona. O yüzden tehlikeli iş.
Hesabımı size vereceğim.
Ne? Verecek mi?
Vereceğim.
Ama tehlikeli. Hesabının Gmail'ini onlara söylüyoruz.
Söyleyince ne olur ki?
Acemi YouTuber.
Ya vereceğim arkadaşlar da. 3000'liği vereceğim, 3000'liği. Tara var, Mortis var, Frank var. 3000'likte onu size vereceğim. Verebilirsem tabii ki veririm.
Şu köpeği çeksene, ver ver.
Köpek mi?
Ver.
<laughs> Bakayım. Bakın arkadaşlar, her gün geçen bir köpek.
Ver ver çek.
Her gün
O böyle çekilmez işte ya. Sen çekmeyi de bilmiyorsun. Ver bir. Ben bayağı YouTuber'a kameralık yapmış bir insanım ben.
Dur, dur bir, dur bir. Dur bir. Ya dur bir, bırak.
Çekmeyi bilmiyorum.
Bak arkadaşlar, oradan köpek geçiyor. Aa, geçiyor, geçiyor, geçiyor. Bak, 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 bak.
Bir ver bak ne yapacağım.
Nasıl geçiyor?
Arkadaşlar bakın. Köpeğin son hali. Nerede lan köpek?
Gidiyor arkadaşlar.
He. Köpeğin son hali.
<laughs>
Oraya işemeye gidiyor.
Her gün buradan
Hala dur. Hala kameralarda. Köpek. Şöyle.
köpek gitti.
Yani.
Ver. Ver kamerayı. Şimdi. Arkadaşlar size yakından evleri göstereceğim.
Şu karşıdaki ev bizim arkadaşlar. Biz oturuyoruz orada. Yok o değil. Bizimkisi villa arkadaşlar. 3 katlı.
Arkadaşlar 11 dakikadır çekiyorum. Evimi beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlar aşağıda zaten. Yazın. Bütün düşündüklerinizi yazın hakkımda yani. İstediğinizi yazın yani. Hiçbir şey değil. Yüzüne tüküreyim ben seni.
Dislike atın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Aynen aynen aynen.
Sizi seviyoruz. YouTube kanalıma yarın Roblox, ya bugün de olabilir.
Video çekmeyecek.
Yarın ya da bugün Roblox videosu çekeceğim.
Gelmeyecek.
Modern Mystery çekeceğim. Yüzüne tokat çakarım ha.
Gelmeyecek. Çak.
Arkadaşlar gelecek.
Gelmeyecek.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Görüşürüz. Senin tipsiz yüzünü göstermeyeceğim ya. Arkadaşlar görüşürüz.
Sana arkadaşlar benden tipsiz izi var ya.
Bay bay.
Bye bye. Kendinize iyi bakın.